Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi'nin değerli temsilcileri, sizleri Türkiye'den, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden en derin saygılarımla selamlıyorum. Çevrim içi de olsa sizlerle tekrar bir araya gelmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Yaklaşık bir yıldır bütün dünyayı derinden etkileyen küresel bir salgınla hep beraber mücadele ediyoruz. Salgın her kıtadan, her ırktan, her dilden, her dinden ve her renkten insanı etkilemeye devam ediyor. Bu vesileyle sizlerin nezdinde halklarınıza başsağlığı, hasta olanlara da acil şifalar diliyorum. Aşı çalışmaları ile ilgili müjdeli haberler gelmeye başlamasını memnuniyetle takip ediyoruz. Bu musibetten inşallah en kısa zamanda hep birlikte ve dayanışma içerisinde kurtulmayı başaracağız. Buna inanıyorum. Toplantılarımızı yine bir arada yüz yüze gerçekleştirebilmeyi diliyorum. Değerli katılımcılar, derin tarihi ve kültürel bağlara sahip Güneydoğu Avrupa'nın ortak değerlerinden biri de yakın komşuluk geleneğidir. Bu geleneğin güzel bir örneği olan Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci yaklaşık çeyrek asırdır bölgenin huzur ve refahına hizmet etmektedir. Sürecin parlamenter boyutunun iki bin on dörtte kurumsallaştırılması ve Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi'nin hayata geçirilmesiyle ülkelerimiz arasındaki bağların kuvvetlendirilmesi için güçlü bir adım atılmıştır. Dönem başkanlığı önceliklerimizi belirlerken Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi'nin temel prensipleri olan kapsayıcılık ve bölgesel sahiplenme anlayışını esas aldık. Bölgesel sahiplenme ve kapsayıcılık ilkelerini gözeterek bölgede özgün işbirliği mekanizmalarının geliştirilmesi üzerinde de hassasiyetle durmaktayız. Bu bağlamda Türkiye'nin bölgenin kendi inisiyatifi ile inşa edilmiş yegane girişimi olarak önem taşıyan Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi'ne ayrı bir önem verdiğinin altını çizmek istiyorum. Türkiye olarak biz Güneydoğu Avrupa'da iyi komşuluk ilişkileri perspektifinde yabancı düşmanlığı, İslamofobi ve göçmen karşıtlığı gibi modern küresel sınamalar karşısında insani değerler temelinde tesis edilmiş ortak duruşun temin ve inşa edilmesi vizyonunu paylaşıyoruz. Bölgemizde istikrar, güven ve işbirliğini geliştirerek Güneydoğu Avrupa'yı geleceğe bağlamak istiyoruz. Ülkemizin yürütmekte olduğu dönem başkanlığı kapsamında gerek yürütme gerekse yasama organları olarak parlamentolarımız arasında üretken bir faaliyet takvimi icra ediyoruz.
Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi Türk Grubu üyesi Gaziantep Milletvekili Sayın Derya Bakbak'ın başkanlığında gerçekleştirilecek daimi komite toplantısında Parlamenter Asamble'nin önümüzdeki döneme ilişkin çalışmaları ele alınıp bir faaliyet takvimi oluşturulacaktır. Bu toplantı bağlamında sekreterya kurulması sürecinde de ilerleme kaydedilmesini arzu ediyoruz. Daimi sekreteryanın uzlaşı içerisinde daha fazla gecikilmeksizin kurulması, parlamenter diplomasi alanındaki çalışmalara etkinlik, görünürlük ve katma değer sağlayacaktır. Sayın milletvekilleri, kıymetli katılımcılar, Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecinin yirmi beşinci yıl dönümüne tevafuk eden dönem başkanlığımızda Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi toplantılarının salgın şartlarına rağmen aksamadan gerçekleştirilmesi için gayretimizi sürdürüyoruz. iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ev sahipliğinde düzenlenecek sekizinci Genel Kurulumuzda sizleri Türkiye'de ağırlamaktan büyük memnuniyet duyacağımı ifade etmek isterim. Sözlerime son verirken daimi komite toplantısının hayırlı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyor, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.